Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda Citroen bayi turumuzu gerçekleştiriyoruz. Özellikle arkadaşlar size sormuştum. Bir önceki videolarda Renault, e, Volkswagen, Chery bayi turlarımızı yaptık. Bu ayda Haziran ortasına geldik şu anda. Ayın on üç Haziran iki bin yirmi dört tarihindeyiz. Citroen bayi turumuzu gerçekleştiriyoruz. Hemen yan tarafta da Peugeot vardı. Peugeot'u da yapmıştık. Bu sefer Citroen'i yapalım dedik. Çünkü Citroen'de büyük indirimler var. üç yüz elli bin T L'ye yakın, işte yüz elli bin T L'ye de yakın on iki ay sıfır faiz kampanyası da var. Bunlar hangi araçlar, hangi modellerde bu indirimler ve hangi modellerde aynı şekilde sıfır faiz kampanyaları var. Ondan bahsedeceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Sizin için özellikle bu fiyatlardan haberdar olmanız ve uygun araba almanız için güzel bir içerik ve haber oluşturmaya çalışıyorum. Bunun karşı olarak da kısaca videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar ilk aracımız Citroen C dört. C dört de şu anda C dört Shine Bold bir iki yüz otuz beygir A T sekiz diye geçiyor. Otomatik yani. bin beş yüz yetmiş beş bin T L'den bin iki yüz elli bin T L düşüyor. Yaklaşık olarak da üç yüz yirmi beş bin T L'lik bir indirim var. Ee, kesinlikle kaçırılmaması gereken güzel bir araçlardan bir tanesi. Arkadaşlar aracın ön tarafları L E D farlar olarak geliyor. Gördüğünüz gibi Citroen L E D Vision diye geçiyor. Ee, ön park sensörü mevcut. Aynı şekilde ön radarlar mevcut. Burada bu C S R ikiye uygun olarak geliyor. Yani çarpışma önleyici, şerit takip asistanı gibi diğer güvenlik paketlerinin hepsi var. Üstte gördüğünüz gibi yine aynı şekilde radarlarımız mevcut. Şöyle dış tasarıma baktığımız zaman burada krom detaylar mevcut. Şöyle aynı şekilde güçlü, heybetli bir araç duruşu var burada C dörtte. Normal C dörtte. C dört X'te biraz daha yüksek. Onu hemen söyleyeyim. Arka camlarımız şöyle karartma özellikle geliyor. Jantlarımız ise on yedi inç olarak geliyor. Şöyle arka tarafa doğru geldiğimizde de yine stop grubumuz L E D olarak geliyor. Burada böyle, e, bir oval bir tasarım var. Piyano black detaylı, aynı şekilde Citroen logosu ve Citroen yazısı bizi karşılıyor. Şöyle rüzgarlıklarımıza benzer bir, e, sportif bir tasarım var burada. Üst tarafta ise köpek balığı antenimiz de mevcut. Arkadaşlar geldik aracın iç kısmı C dörtte. Normalde tekrar fiyattan bahsettiğimiz şekilde yaklaşık olarak üç yüz yirmi beş bin T L'lik bir indirim var. bir milyon beş yüz yetmiş beş binden bir milyon iki yüz elli bin T L düşüyor. Hemen bunu söyleyeyim. Yine aynı şekilde yüz yirmi bin on iki ay sıfır faiz kampanyası var. Şöyle göstermiş olayım. Yine kollarda krom detaylı, dört camımız otomatik, aynalarımız elektrikli. Aynı şekilde burada havalandırma çıkışlarımız krom detaylı. Şöyle baktığımız zaman direksiyon gayet hafif, şık. Şurada gördüğünüz gibi küçük bir dijital ekran var. Gösterge ekranı. Head-up display'imiz de mevcut. Onu da söyleyeyim. Aracı sürerken de çıkıyor. Aynı şekilde sekiz inçlik yine bir dijital multimedya ekranımız mevcut. Şöyle göstermiş olayım size. Buradan işte navigasyon, aynı şekilde telefon, Radyo, yardım, diğer konulara ulaşabiliyorsunuz. Gerçekten tasarımı sade ve güzel olduğunu söyleyeyim C dörtte. Yine aynı şekilde S U V'vari bir tasarım, tasarıma sahip. Zaten iki tane U S B, e, bir tane U S B C, bir tane U S B A hızlı şarj noktamız. Bu arada, e, Çedaş, Kocaeli Çedaş Citroen bayisindeyiz. Özellikle, e, Erhan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Yine aynı şekilde Kübra Hanım'a çok ilgilendi ve aynı şekilde satış müdürü Tolga Bey'e de aynı şekilde teşekkür ediyorum. Şöyle baktığımız zaman şu şekilde burada güzel bir alan mevcut. Burada yine bilgisayarınızı, tabletinizi ve eşyalarınızı koyabilirsiniz. Şurada da bir küçük alan, saklama alanı var. Burada yine aynı şekilde gel, e, bilgisayarınızı veya yandaki yolcu tabletini buraya yerleştirebiliyor. Buraya çok fazla detaya girmeyeceğim. Bu sefer işte bayi fiyat bilgilendirmesi değil de araç incelemesi gibi oluyor. Yine kafa üstü lambalarımız da L E D olarak geliyor. Şöyle baktığımız zaman elle manuelle çekeceğiniz bir perdelik ve sunroof mevcut. Onu da söyleyeyim. Deri ve kumaş karışımı koltuklar. Şöyle farklı bir tipte vites topuzu ve vites kolumuz mevcut. Drive modlarımız mevcut. Eco ve Spor, normal üç mod drive modu mevcut. Aynı şekilde elektronik park frenimiz ve burada güzel bir saklanma alanımız, deri kolçağımız da mevcut. Gelin hep beraber şimdi diğer modellere bakalım. Arkadaşlar geldik. Burada elektrikli bir Citroen Ami var. Ee, bunun fiyatı normalde dört yüz otuz dokuz bin T L. dört yüz otuz beş bin T L'ye geliyor. Biraz daha indirim olabilir ama normalde internette üç yüz doksan dokuz bin T L'ye geliyor. Aynı şekilde bunda yüz elli bin T L on iki ay sıfır faiz kampanyası var. yetmiş beş kilometre menzil, elli dört kilowatt saatlik bir lityum iyon bataryaya sahip ve evde normal şarj ettiğiniz zaman üç buçuk saatte üç ile dört saat arasında şarj oluyor. Şöyle bir bakalım. Şöyle içine bakalım. Gayet sade, böyle kısa mesafeler için ideal bir araç olduğunu söyleyebilirim. Şöyle bakayım, size göstermiş olayım. İlk defa ben de içine gireceğim. Bu arada Allah bayağı şöyle kapı kolu da yok, böyle çekiyoruz. Kapattık bu arada. Şöyle göstermiş olayım. Şurada küçük bir ekranımız mevcut. Aynı şekilde burada telefonu koyabilirsiniz. Düğmeli vites kolu var. İşte, e, oto yani sürüş, boş ve geri. Aynı şekilde burada kliması da varmış. Sıcak hava üfleme. Burada U S B A şarj girişi. Şuralarda yine, e, farklı farklı modeller var. İşte telefonu koyabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde burada eşyaları koyabiliyorsunuz. Böyle sanki üç D printer'dan çıkmış gibi, yazıcıdan çıkmış gibi bir hava var. Yanınıza da bir yolcu alabilirsiniz. dört yüz otuz beş bin T L'ye bunu tercih eder miydiniz? Yorumlarda buluşalım yine aynı şekilde Citroen'in bu modelinde.
Kapıyı da buradan açıyormuşuz ya. Ben dedim herhalde içeride kalacağım. Aa bak sunroof da var. Şöyle göstermiş olayım. Bu da güzel. Bazen araba sürerken karşıma çıkıyor. Çok yavaş gidiyor. Böyle tın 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 gidiyor. Bakın şöyle ön tarafta da e, L E D ışıklarımız var. Öyle sarı ışık falan değil yani. Şu küçükler de L E D. Gündüz ışıklarımız. Şöyle küçük on dört inçlik bir lastik var. Kaplama yine e, demir diyebileceğimiz bir model. Şöyle arka tarafına da gelelim. Size göstermiş olayım. Şöyle arka taraf stop grubu. Arkası da zaten önü gibi, yani şu kırmızılar olmasa şunlar da L E D olarak gelmiş bu arada. Hemen size göstermiş olayım. Gelelim burada Citroen C dört X modelimize. Şu anda Citroen C dört X modelinde ise yine kampanya var. C dört X'te Shine paket bir milyon beş yüz doksan binden bir milyon iki yüz altmış bin T L düşüyor. üç yüz otuz bin T L'lik indirim var. Şu anlık sadece Shine paket geliyor. Gördüğünüz gibi gündüzlerimiz, yani normal ön far grubumuz L E D olarak geliyor. Citroen L E D Vision yazıyor. Gündüz farlarımız L E D geliyor. Ön tarafta krom detay var. Yine sensörlerimiz var. Çarpışma önleyici. E, bisiklet olsun, yaya olsun veya hayvan olsun. E, bütün bu özellikler mevcut. Yani G S R ikiye uygun olarak geliyor. Aynı şekilde radarlarımız var. Üst tarafta şerit takip asistanı bu konuda yardımcı oluyor. Şunu şöyle kaldırayım. Siz de bir milyon beş yüz doksan bin T L'den düşen C dört X'i Shine'i bir milyon iki yüz altmış bine tercih eder miydiniz? Aslında yorumlarda buluşmak lazım. Şöyle göstermiş olayım. Aslında bu C dörtten çok böyle bir farkı yok. Sadece iç kısmı da aynı. Sadece biraz yükseklik farkı var. Gördüğünüz gibi demin inceledik zaten C dördü hemen hemen aynı. bir milyon iki yüz altmış bine geliyor. bir milyon beş yüz doksan binden üç yüz yirmi bine yakın bir indirim var. Yine deri koltuklar geliyor. Gayet güzel. Şöyle göstermiş olayım. Aynı şekilde burada yükseklikleri manuel yapıyorsunuz. Şöyle iki tane <clears throat> göstermiş olayım. Direksiyonumuz gayet rahat. Göstereyim şöyle. Ekranda sekiz inçlik yine multimedya ekranı. yüz otuz beygir bunlar. bir iki diye geçiyor. E A T sekiz, yani tamamen otomatik. Yine burada küçük bir dijital gösterge ekranımız var. Vites kolu da gayet şık. Şöyle krom detaylar. Yine burada da krom detaylar. Yine aynı şekilde F bir vites kulakçıklarımız mevcut. Onu da göstermiş olayım. Şöyle buradan yine ana menüye girince girmedi, tabi arabacı çalıştırmadık. Burada dijital klimamız yok. Manuel bir klima mevcut. Aynı şekilde çift taraflı ama koltuk ısıtmamız mevcut. Bakın Shine paket diye geçiyor. Kablosuz şarj var. Bir tane U S B C, bir tane U S B A hızlı şarj noktamız mevcut. on iki voltluk bir aynı şekilde çakmaklık girişimiz var. Ve diğer özelliklerle hemen hemen aynı. Normalde dolu dolu geliyor. Şöyle sunroofumuz da mevcut. Onu da göstermiş olayım. Acil yardım düğmesi. Bu da gayet güzel bir şey. bir milyon iki yüz altmış bin T L bence rekabetçi bir fiyat. Özellikle artık Chery'nin yüzde kırk vergi dilimine girmesiyle beraber ben gerçekten o konuda zaten çok ayıp edildiğini düşünüyorum Chery'ye karşı. Şöyle. Yok değilim maalesef. Ben sadece video çekiyorum. Evet. Burada arka tarafta yine C dörtte hemen hemen aynı deri koltuklarımız burada devam ediyor. Ben beğendim. Yani bir milyon iki yüz altmış bin seviyesinde gerçekten beğendiğimi ifade edeyim. C dört X ve C dördü. Ee, yüz yirmi bin T L on iki ay sıfır faiz kampanyası var yine. iki tane havalandırma çıkış noktamız, bir tane U S B A hızlı şarj noktamız da burada mevcut arkadaşlar. Hemen söyleyeyim. Arkadaşlar şöyle arka tarafa geldiğimizde ise gördüğünüz gibi arka L E D grubumuzda yine, e, arka stop grubumuzda yine L E D olarak geliyor. Şöyle göstermiş olayım. Yine C dört X yazısı piyano black detaylı. Burada ba-, gayet geniş bir bagaj hacmine sahip C dörde göre beş yüz seksen litrelik bir bagaj hacmine sahip. Özellikle geniş aileler için çok güzel. Zaten bunun tasarımı S U V'la normal sedan karışımı fastback tarzında bir modele sahip. Şöyle iki tane fake egzozlarımız var. Ben onların fake olduğunu düşünüyorum. Yani bilen varsa da yazabilir. Citroen C üç var normalde. C üç modeli burada yok. Onu da hemen fiyat bilgisini vereyim. C üç Shine paket bir iki yüz on beygirlik bir milyon yüz yirmi üçten dokuz yüz kırk bin T L'ye düşüyor. Gayet iyi bir fiyat yaklaşık olarak baktığımız zaman yine burada, ee, iki yüz bin T L'ye yakın bir indirim mevcut. Onu da söyleyeyim. yüz seksen üç bin iki yüz bin T L. Ve Citroen Berlingo var. Berlingo'dan da bahsedelim. C üç yüz normalde vardı sabah geldiğimde. Ben video çekene kadar gitti. O teslimat aracım normalde var. Kocaeli Çedaş'tayız. Onu hemen söyleyeyim. Berlingo'nun Shine paketi bir milyon iki yüz yetmiş beş binden nakitte bir milyon yüz yetmiş beş bin T L düşüyor. yüz bin T L'lik indirim var. Bunlar zaten Peugeot Rifter, Opel Combo ile aynı, e, platformdan geliyor. Tasarım olarak gayet güzel. Özellikle Citroen'in bu eski logosu kullanılıyor. Geriye atıf var. Ön L E D grubumuz tamamen, ön far grubumuz tamamen L E D olarak geliyor. Sis farlarımız var. Shine'da yine aynı şekilde güvenlik paketine uygun. Ee, önde sensörler mevcut. Çarpışma önleyici diğer bütün özellikler mevcut. Aynı şekilde üst taraflarımızda ise radarlar mevcut. Onu da göstermiş olayım. Şöyle yan tarafa doğru aşağı doğru geldiğimizde ise jantlarımız biraz küçük olabilir.
Arkadaşlar Berlingo'nun bakın elektrikli yan aynaları mevcut. Hemen kapanıyor. Şöyle arka grubumuz, arka stop grubumuz led olarak gelmiyor. Sarı ışık var. Bence buraya da bir led konulabilirdi. Yine geri dönüş kamerası mevcut. Ve hemen arka tarafta yine park sensörleri mevcut. yedi yüz yetmiş beş litrelik bir bagaj hacmine sahip. Şöyle göstereyim. Rengi de bu arada çok güzel. Richter'ın rengiyle hemen hemen aynı. Şöyle göstermiş olayım. Şuna. Evet bak aracı aldığınız bir U S B flash veriliyormuş. Ee, şey mevcut zaten. İlk yer, yani yangın tüpü. Şöyle göstermiş olayım. Gayet geniş bir arka tarafı mevcut. Şöyle kafes var burada. Metal. Göstermiş olayım size. Aynı şekilde şurada bir karavancılar için güzel bir şey. Bir çakmaklığımız var. Onu da göstermiş olayım. Aynı şekilde anahtarımız gayet şık ve güzel. Anahtarı da göstermiş olayım. Şöyle bagajı kapatmak için şöyle kolu çekiyorsunuz. Shine paket bir milyon iki yüz yetmiş beş binden nakit alımda bir milyon yüz yetmiş beş bin T L'ye düşüyor. Krediyle alımda farklı bir fiyat var, onu söyleyeyim. bir iki yüz yirmi beş civarına geliyor. Şöyle yine üç kişilik koltuklar mevcut. Dik pozisyonda bunları yatırabiliyorsunuz. Şöyle yatırabiliyorsunuz. Göstermiş olayım. Arka tarafa doğru girdiğimizde ise şurada havalandırma çıkış noktalarımızı buradan kontrol edebiliyorsunuz. Yine en altta ise bir tane U S B A hızlı şarj noktamız mevcut. Ve aynı şekilde ön tarafın gerçekten tasarımı gayet şık ve güzel. Şöyle göstermiş olayım. Yine bu camlar açılıyor. Bakın hemen orada şey düğmeleri mevcut. Oto elektrikli düğmeler mevcut bu arada. Şöyle kapatalım. Gelelim. Ön tarafa bir geçelim. Ön tarafta ise dört cam otomatik olarak geliyor. Kapı kollarımız krom detaylı, geniş alanlar mevcut. Koltukları manuel olarak ayarlıyorsunuz. Aynı şekilde burada herhangi bir sunroof ve, e, panoramik cam tavan yok. E, direksiyon yine aynı şekilde C dört ve C dört X'teki gibi şık bir direksiyon tasarımla mevcut. Bu arada C üçü göremedik. Aynı şekilde onu dediğim gibi dokuz yüz kırk bin T L otomatiği geliyor. Hemen ondan da bahsedelim. Şöyle gayet büyük bir yedi sekiz inçlik bir dijital gösterge ekranı mevcut. Şöyle bir aracı çalıştıralım. Şöyle bakın hemen güzel bir ekran burada bizi karşılıyor. Ve yan tarafta da aynı boyutlarda bir tane multimedya ekranımız mevcut. Dijital klimamız mevcut. Bakın buradan sıcaklık ayarları ayarlayabiliyorsunuz. Çift bölgeli olarak geliyor. Buradan şeyin fan ayarını ayarlayabiliyorsunuz. Start stop, elektronik park frenimiz, şalter tipi vites kolumuz. Drive modlarında bunda iki tane var. Yani C dörtlerde, C dört X'lerde üç dört tane vardı. Bu arada şu şeyi kapatayım. Farımızı kapatalım. Gördüğünüz gibi hemen şimdi drive modlarını göstereceğim size.
Normal ve Eco diye geçiyor. Başka modda yok arkadaşlar. İki tane U S B A hızlı şarj noktamız mevcut. Şöyle baktığımız zaman burada telefonu koyabileceğiniz bir alan. Şuralarda yine güzel saklama alanları. Torpido gözümüzle göstermiş olayım. Gayet güzel. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda Citroen bayi turumuzu gerçekleştirdik. Kocaeli Çedaş'taydık. Ee, eğer almak isterseniz direkt burayla irtibata geçe-, geçebilirsiniz. Erhan Bey'e teşekkür ediyorum bu arada. Aynı şekilde ki buradaki bütün çalışan arkadaşlara. Ee, burada bahsetmediğim bir Citroen C dört elektrikli kaldı arkadaşlar. O da bir milyon beş yüz elli beş bin T L'den bir milyon üç yüz yirmi beş bin T L düşüyor. yüz on K V'lik olması lazım. Onu da söyleyeyim. E, genel olarak fiyatlar bu şekilde üç yüz elli bin T L'den yakın, yani üç yüz elli bin civarı ve yakın indirimler mevcut. Daha aşağıda iniyor aynı şekilde yüz elli binde yüz yirmi bin, yüz yirmi bin on iki ay sıfır faiz kampanyası var. Umarım faydalı video olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.